And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.
Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mınecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games Adrenaline adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor. Hemen şöyle ortaya doğru gidelim. Bir önceki yer lag vardı, hala var. Hoppala. Bir chest'i full biz aldık. İyi, idare ederiz. Ee, öncelikle bu videoda bir konum var. Ama ilk önce Sword bulmak istiyorum. Sword'u bulduktan sonra konuları. Bu adam da iki saatte bir chest açıyor ha. Oha, iki saatte değil, bendeki lagla. Evet, şu an herkes ışınlanıyor bende, çok güzel. Evet, şu an müthiş. Acaba o onu öldürdükten sonra ben de yumrukla mı dalsam? Aaaa! Üste çık, üste çık, üste çık. Hoppala bum. Bonsai bum diyecektim ki bende öyle bir lag var ki abi. Efsane lagım var şu an. İnşallah düzelir. Ee, bu video konum ye-, yeni nickim arkadaşlar. Adımı Haylaz yaptım. Birkaç kişiden de öneri aldım, işte Hakan'dan olsun falan filan. Hakan Haylaz Ahmet yaptı. Tabii ben o malın şeyine uymadım. Böyle mal gibi olurdu. Bilmiyorum, bazıları için iyi olabilirdi ama öyle beğenmedim. Sadece Haylaz yaptım. Artık yeni nickim bu gençler. Yazıyorum bir daha. Beni M S G'de Haylaz diye bir nick görürseniz o benim, Pro Striker X diye bir görürseniz artık o ben değilim. Ee, yapan bilmem olur belki. Bir şey demem, ellemem yani. O ben değilim artık çünkü ne bileyim değiş, değiştiresim geldi. Bu da çok uygun bir nick gibi bana, bana göre. Aha, adam var. Hop, seni ben böyle karşılarım. Top fall damage. Abi abi abi. Oh yeah. Oh my godness. Yeniçeriler. Ne diyorum lan ben? Abi nasıl şey yaptık lan, aldı adam öldürüyordu yalnız. Zevke geldik bir anda. Neyse. Şu chest plate'leri birleştirelim. Derken bir adam daha geliyor. Oha! Oha, ne yaptın lan sen? Abi adamın canı full, adam full damage yemeye razı olacaktır gibi gözüküyor. Ben, ben ne diyorum ama heyecanlandım.
Şurası mı doğru taraf? Ben daha chest açıyorum ya. Adam belamı sikmeye geliyor, chest açıyorum. Neyse şuradan gidelim. O adam herhalde ağacın üstüne çıktık ya, bizi aşağı düştü sandı. Yani bir şeyler oldu ama bu epikti. Değilmiş. Kötü oldu. Neyse şunu da yiyelim, canımız fullendi. Abi envanterimi şu an düzenlemek istiyorum ama sırası değil. Kalsın öyle. Adam arayalım. Bari seni şuraya atayım. Aşağısı böyle kalsın, düzenli gözüksün. Her neyse gençler, konum buydu. Yeni nickim işte, ee, videoyu da beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada dislike atıyorsanız nedenini de yazmayı unutmayın dislike'ın. Adrian G G team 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 lan team team. Herhalde team olmuyorsun. Sen bilirsin bro, ben buradayım. Abi oha. Team lan team. Lan velet, oha, adam bana geliyor. No. Ya gel lan. Oha lan, oha. Oha derim. Oha diyorum. Abi G F Fix, acayip lagım var çünkü. Neyse bana kaçmak mı düşer? Şöyle bir ayarlara da bakayım ya. Bu ne, kapat şunu. Şimdi bana ondan dolayı kastığını söylersen seni burada mahvederim. Abi ikili team mi? Abi ikili teamse ben şu adama yardım ederim de adam hacker ya. Adam harbi ciddi ciddi hacker. Baksana şu adama, vurulmuyor. Ya da makro basıyor çünkü makroda da birkaç adım yukarıdan öteden vurmak var. Adrian. Abi adama bakar mısın? Sen de gel. Gel gel. Laga girdi ve öldü, evet bu. Onu kim öldürdü, sen mi öldürdün? Yaya ihtiyacım olacak. Abi hadi bir Katniss. Oha!
Abi öldük. Abi olta gitmiyor ya. Abi nasıl yarım kalp? Uf. Abi adam nasıl dibime geliyor hemen öyle ya. Abi şu G F'nin ırzına geçeceğim artık ha. Laga bak lan. Yalnız birazcık da ok yapayım. Ayreç sen bekle oğlum, bekle. Senin, seni videonun başına atmayan var ya. Kayıttayım şu anda. on Iron Fingers değil mi? Bekle sen. Neyse oklar işime yarayabilir. Hayır hayır, ok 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 tutturma bana. Bana ok tutturma. Hacker. We have hacker. Team, we have hacker team. Slash G F. Ya nope diyor ya. Adam ya beni sikince gördüm seni. Eğer bu hacker'la teamse var ya, ben atarım bunu. Ben bu videoyu hiç çekinmeden atarım. Heh, gördün değil mi? Ha bu hacker'a da alıyor. Öldüreceğini zannediyor hacker'ı. Evet ben de galiba şu an öldüm. Abi ilk defa böyle bir lag oluyor bende ya. Harbiden arkadan bir şey de indirmiyorum. Oha hacker'a bak, Diamond Bot yapmış. Abi team. Evet yes dedi. Ok. Adam harbiden ağır hacker, bu da anladı. Vihahvi. İsminin ismindeki inceliği sikeyim ya. Abi. Yalnız mallık yaptım. İnşallah yerim. Abi ben çektim adama Katniss'ı ya. Abi. Seni alacağım lan. Kaç oka maruz kalırsam kalayım. İşte. Adama Katniss'ı ben çektim. Ee, neyse arkadaşlar, Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Böyle laglı maklı bir Survival Games oldu. Şunu da report etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.